Bakıyoruz. Kıyamet kıyamet Allah. Bak hele dua et bana da dua et. Ha,
Allah Allah.
Ya toprakını bir sürü kapı yapıyor.
Allah Allah. Damın üstündeki sur yıkılmış. Vallahi var ya evi de götürecek. Vallahi evi de götürecek. Yemin ederim evi de götürecek. Allah Allah. Çok şiddetli salladı bu sefer. Allah Allah, yıkılmış. Damın suru öbür taraftaki evin çinkonu üzerine yıkılmış. Bak devam ediyoruz. Anne aşağı in, deprem olabilir.
Kim diyor?
Yok. Allah Allah, şuna bak ya. Allah Allah.
Kaç yaparız?
Ya o yapılır da.
Ölsün. Ya öyle öyle buraya gelecek işte sıra. He, Allah etmesin. He. Millet ev ha, ev ha diye diye evi de yiydi. Sıhhati de sürdü.
He? Lan nasıl kalıp kalıp çıkmışlar?
Sıhhati de.